Ortoreksiya nervoza, sağlıklı yeme takıntısı. Kaynak Acıbadem Hayat Dergi. Ortoreksiya nervoza, Yunanca'da doğru anlamına gelen orthos kelimesinden türetilmiş ve ilk kez 1996 yılında Amerikalı doktor Steve Bratman tarafından tanımlanmış bir rahatsızlık. Ortoreksiya nervoza, en doğru ve basit haliyle doğru ve sağlıklı beslenme takıntısı olarak açıklanabilecek bir yeme bozukluğudur. Ortoreksiya nervoza belirtileri: Sağlıklı beslenmeyi saplantı haline getirme ve sağlıksız yiyeceklerden hastalık yaratacağına inanarak kaçınma durumunda şu belirtiler görülür. Bir takım yiyeceklere karşı sağlığı olumsuz etkileyeceğine dair aşırı bir korku. Günün büyük bir bölümünde yiyecek ve ne yiyeceğini düşünme. Dışarıda yemek yeme konusunda huzursuzluk ve gerginlik hissetme. Besin tercihi, alışverişi ve hazırlanması konusunda aşırı ve takıntılı bir şekilde içerik sorgulama. Bazı besinleri beslenmeye dahil etmekle veya çıkarmakla hastalık önleme etkisine abartılı bir inanç duyma. Sağlıklı beslenmeyeceğini düşündüğü ortamlardan, aile ve arkadaş toplantılarından kaçınma. Bu belirtiler obsesif takıntılı kişilerde çok daha belirgin olmakla birlikte başka bir konuda takıntısı olan kişilerin ortoreksiya nervozaya yatkınlığı da diğer kişilere göre daha yüksektir. Mevcut yeme bozukluğu olan ve aşırı kontrollü bireylerde de ortoreksiya nervozaya daha sık rastlanır. Ortoreksik kişiler bu sürece tek bir besin grubunu sağlıklı olmadığı düşüncesiyle beslenmeden çıkarmakla başlarlar ve zaman içerisinde bu besin gruplarının arttığı gözlenir. Sağlıklı besin nedir? Sağlıklı besin, besin değeri kaybolmamış, her türlü bozulma ve bulaşmaya yol açan etkenden arındırılmış, fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik açıdan temiz tüketime hazır besindir. Bu nedenle sadece organik besinler sağlıklıdır diyemeyiz. Çünkü bazı besin gruplarının içeriğindeki patojenlerden ayrılıp sağlıklı hale gelebilmesi için bir takım işlemlerden geçmesi gerekir. Bu besinin katkı maddesi içermesi anlamına da gelmez. Örneğin süt hayvansal bir üründür ve sütün içerisinde zararlı mikroorganizmaların ölmesi, güvenilir hale gelmesi için bir takım işlemlerden ve kontrollerden geçmesi gerekir.
Evde kaynattığımız sütte her zaman zararlı mikroorganizmaları yok edemeyiz ve hangi mikroorganizmaları yok ettiğimizi de kontrol edemeyiz. Bu nedenle hayvandan insana taşınabilecek patojenleri önlemek adına belirli standartları sağlamış ve denetimden geçmiş süt ve süt ürünlerine tercih etmek çok daha doğru olacaktır. Ortoreksiya vitamin eksikliğine neden olabilir. Ortoreksiya kilo verme isteğinden ziyade sağlıklı olma isteğiyle ortaya çıkar. Kişiler besinlerin miktarından çok içeriğine yoğunlaşırlar. Sürekli beslenmelerinden sağlıksız olduğu düşüncesiyle bir besin grubunu çıkarmaları, şeker, gluten, süt ürünleri, tuz, et ve et ürünleri gibi, uzun vadede mikrobesin denilen vitamin ve mineral eksikliklerine, hormonal dengenin bozulmasıyla adet kesilmesine neden olabilir. Ortoreksiya nervoza tanısı nasıl konulur? Kişiye ortoreksiya nervoza tanısı konulabilmesi için duygusal sıkıntıya sokacak kadar takıntı sahibi olması, sürekli sağlıklı beslenme ile zihninin meşgul olması, kendisinin sağlıksız olarak etiketlediği besinlerden yediğinde anksiyete oluşması gerekir. Ortoreksiya nervoza tedavisi. Kişi ortoreksiya nervoza tanısı aldıktan sonra bir beslenme uzmanı ve terapistin desteğiyle doğru sağlıklı beslenmeyi bedenine ve zihnine zarar vermeden sürdürebiliyor hale getirilebilir. Kişilerin hangi besin veya besin grubundan neden uzaklaştığını saptamak ve o besinin tüketimiyle ilgili zarar algısını değiştirmek, doğru sağlıklı beslenmeyi öğrenip uygulaması bireysel bir tedavi sürecidir. Sonuç olarak ortoreksiya nervoza sağlıklı beslenme ile ilgili sağlıksız bir takıntı, beslenme bozukluğudur ve mutlaka bir uzman yardımıyla tedavi edilmesi gerekir.